Anneciğim iyi misin sen?
İyiyim oğlum, yok bir şey.
Ne bileyim öyle bir tuhaf görünüyorsun.
Ha yo, öyle Abdullah'ı görünce Cemre aklıma geldi de özledim kuzumu.
E tamam anneciğim, senin canını sıktığın şey bu mu? Yarın getiririm ben Cemre'yi.
Ay vallahi çok iyi olur Fatih. Sağ ol yavrum.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar kızım.
Nursema nerede kaldı?
İşlerim vardı dışarıda. Çıkmadan önce de babama söylediğim bilgisi vardı.
Ne işin vardı dışarıda?
Şirketle ilgili.
Ha sen ev hanımısın, anlamazsın diyorsun bana.
Ya ben şimdi öyle bir şey mi söyledim?
Vallahi bence Pembe annemin yaptığı işler çok daha zor, çok daha yoğun. Baksanıza ev her gün tertemiz. Her akşam çok güzel yemekler önümüze konuyor. Vallahi Allah sizi başımızdan eksik etmesin anneciğim.
Amin.
Ben bir üstümü değiştireyim, sonra gelirim.
İyi hadi git de işte gel.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Ben de Doğa'yı arayayım, Cemre'yi hazırlasın yarın için. Hadi hayırlı akşamlar.
Fatih'i uzun zamandır hiç bu kadar sakin ve huzurlu görmemiştim.
Evet babacığım, çok şükür çok iyiyiz şu anda. Hepimiz alacağımız dersleri aldık, akıllandık. Değil mi anneciğim?
Öyle evet.
Maşallah maşallah. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Amin.